Aa. Hani bulmuştu? Yüzüğü almış.
Bir düğün daha var. Bir yüzük daha takıyorsunuz. İşte o ikinci yüzüğü ömrünüzün
Vay biraderler, üçlü mü olduk biz? <laughs> Hoş geldin. Heh. Ya, <laughs> abi hoş geldin. Hoş bulduk.
Ne oldu, hayırdır?
Vallahi sana sormalı kardeşim. Hayır mekana mı geldin lisede fizik sınavına mı belli değil. Şu haline bak.
Ya girdik işte, ne yapayım? Oynaya oynaya mı girseydim?
Yani oynayarak girme tabii ama rutini de bozma abi. Ha?
Neymiş benim rutinim?
Kardeşim ortam harika. <laughs> Fena fena. Yani kızlar da taş gibi baksana abi, Allah aşkına girdiğinden beri daha bir tane saymadın.
Ha. <laughs> Demek ki saymaya değer bir hatun yok ortalıkta.
Şu anda gerçekten haksızlık ediyorsun kardeşim. Şunlara bak.
Kerem değil mi?
Kerem.
Aa! <laughs> Ne haber?
İyiyim ben de, Paris'ten yeni geldim.
Paris'ten. Ha. Güzel yer.
Ebru lan ben. Adımı unuttun yine değil mi?
Ebru hatırlamaz olur muyum? <laughs> Çeşmeden hani.
Aynen. Evlendi koptu dediler. Ben de o kopabilir mi hiç dedim ya. <laughs> Bak işte buradasın.
Evlilik başka, bu başka değil mi?
Evlilik fena fena.
Aynen.
Madem öyle hadi bana kopalım.
Yok ya, yeni geldik şimdi. Ayrıca kapıda magazinler vardır. Şimdi boş yere malzeme vermeyelim. Boş ver, iyi böyle.
Buranın arka kapısı sağlam. Benim arabayı oraya getirirler. Kimse şüphelenmez. <laughs> Ayrılma bir yere, arkadaşıma haber verip geliyorum.
O da mı geliyor?
Saçmalama. <laughs> Bekle beni burada, kaybolma.
Tamam.
Kardeşim sakın kızın evine gitmiyorsun. Otele falan da girip riske girme hiç. Al benim anahtarı. Kızı direkt at benim eve.
Hadi gidebiliriz Kerem.
Volkan'ın evi daha yakınmış, oraya gidelim.
Olur.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abi harika ya. Her şey eskisi gibi. <laughs> Ben çıkıyorum ha.
Gel. Bir şeyler daha mı içsek? Hı?
Tamam. Sen hazırla o zaman.
Hı.
Ben de bir lavaboya gideyim. Ne tarafta?
Hemen ikinci kapı.
Tamam.
Bir şey yapmak istemiyorum ben ya. Niye canım bir şey yapmak istemiş o? Niye böyle oldu? Yok, yapmayacağım. Yapmayacağım.
Hazırlamamışsın hala.
Unuttum değil mi? Hemen hazırlayayım.
Bence hiç vakit kaybetmeyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?